Herkese birden söylüyorum. Lütfen.
Değerli meclis üyeleri, az önceki olaydan dolayı,
Ahmet Bey, ikinci beş dakikanız bilginiz olsun.
ikinci, az önceki gerginlikten dolayı öncelikle özür diliyorum. Fakat tabii bağırmayla karşılık bağırma çıkıyor. Şimdi değerli meclis üyeleri, biz burada bir takım olayları meclisin bilmesinden dolayı söz aldık. Bizim hiç kimseyle özel bir husumetimiz yok. Bizim hiç kimsenin özel hayatıyla alakalı da bir özel merakımız yok. Biz Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki yaşananları kendimizce analiz ediyoruz. Katılırsınız, katılmazsınız, farklı fikirler olanlar da olabilir. Ancak ben Mart ayındaki meclis tutanaklarına geçmiş bir konuşmamı tekrarladım. Yürütme ve denet, yürütme ve e, para harcamayla yetkili kurum kendi kendini denetleyemez. Bunu meclisten yeni bir komisyon ihdas edilsin veya mevcut komisyonlardan birine görev verilsin dedim. Çünkü o günü bir takım endişelerim vardı. Benim endişelerim neydi? Geçmişle ilgili iddialar, e, seyahat avanslarıyla ilgili e, bir bölüm var, örnek veriyorum savcılığa intikal eden. Bunda imzası olan arkadaşlar var. Burada bir suç unsuru varsa kendi imzasını ortadan kaldırmaya çalışacak. Diğer husus ne? Sahte kayıtlar. Sahte kayıtlarla ilgili altında imzası bulunan ve beş bin yüz yetmiş dört sayılı yasanın onuncu maddesinde bu hususta görev ve ihmali olanlar bunları ortadan kaldıracaklardı. Böyle bir endişemizden kaynaklanarak dedik ki böyle böyle bir durum olsun. Bizi muhalefet yapmakla, işte meclisin huzurunu bozmakla falan suçlayarak kamuflaj yaptılar tabii bu bölümleri. Bizim bütün endişelerimiz teker teker maalesef gerçekleştirdiler. Neler yapıldı? Öncelikle Ticaret ve Sanayi Odası'nın güvenlik kameraları değiştirildi. Bununla ilgili ilgili kurumlara müracaat ettim. Bilgisayar kayıtları değiştirildi. Bununla ilgili ilgili kurumlara müracaat ettim. Bu bendeki kanaat. Müracaat ettim, bunun tespitini istedim. Başka neler oldu arkadaşlar? Gece karartma operasyonu oldu. Dosyalar alındı, dosyalar çakıldı, bir kısım evraklar götürüldü. Ondan sonra ayıklanmış, temizlenmiş, paklanmış bir şekilde bir dosya geldi. Dediler ki işte yüz beş yüz küsür tane sahte. Arkadaşlar sahte kayıtla sahte kayıtla birden fazla mükerrer kaydı karıştırıyoruz. Sahte kaydın önce ne olduğunu anlatmak istiyorum. Bunda arkadaşlarımız ısrarla bunu anlamıyorlar. Şimdi burada yapılan hadise, sahte kayıttaki hadise şudur. Münfesih, Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki kaydı kapanmış, silinmiş bir şekilde. Vergi dairesinden kaydı silinmiş. Fakat şirketin sahipleri bunu kapattıkları için rahat, emin bir kenarda dururken o da sicil memurları, genel sekreter, yani kimse adını bilemiyorum ne olursa, bu kayıtları bu şirketler adına uygun gördükleri kişilere oy kullanması için evrak vermiş, evrak.
Evrak vermiş. Yani yetkili evrakı vermiş. İşte bu sahte. Yoksa bir adamın birden fazla firmasının olması sahte değil. Çünkü adam var. Vergi dairesine kaydı var, sicili var. Bunun neresi sahte? Şimdi dedik ki bakın burada sahte evrak var dedik. Sahte kayıt var dedik. Ve Ensar Yemekçilik Limited Şirketi'nin böyle bir pozisyon var. Ticaret ve Sanayi Odası'nda e, sicil kaydı alınıyor. Noterlikte işlem yapılıyor. Noterlik niye bu işlemi yapıyor? Ticaret ve Sanayi Odası'nın sicil evrakının doğru olduğuna inanıyor. Yani doğru bir kayıt geldiğini düşünerek noterlik karar defterinde inceliyor ve yetki veriyor. Münir Emre Kuran da buradan geliyor. Şimdi buradaki sahtekarlık Münir Emre Kuran'ın oraya götürdüğü sicil evrakı sahte. Yani mebdai sahte. Dolayısıyla bir sahtekarlık varsa bu tür durumlarda anlaşılsın dedim. Münir Emre Kuran da bir örnek olsun diye söyledim. Yani var olan bir örnek. Yani gözle görülen bir örnek. Bununla ilgili de dedik ki bununla alakalı bu e, sahte bir evraktan odaya kaydolmuştur. Cumhuriyet Savcılığına. Bununla ilgili ben suç duyurusunda bulundum şahsım olarak. Fakat yönetimin de bunun suç duyurusunda bulunması gerektiğini beyan ettiğimizde yönetim kurulu başkanımız dedi ki onu da siz yapın dedi. Dedik emri, emir aldık. Hay hay başımız üstüne dedik. Gittik kayıt, e, biz de Cumhuriyet Savcılığına şikayette bulunduk. Şimdi değerli arkadaşlar burada başka neler yaşandık? Biz neler yaşadık ve neye itiraz ettik? Şimdi meclis başkanı beş bin yüz yetmiş dört sayılı yasayı hakikaten bilmiyor. Ha bilmemek ayıp mı kusur mu değil. Ama öğrenecek. Yani gündem dışı, adı üzerinde gündem dışı konuşmalarla ilgili efendim ben bunu diyor gündemin son maddesini alalım. Sorsa bana usulünü söyleyeceğim. Gündem dışı konuşmaları gündemin son maddesi olmasını oylarınıza sunuyorum diye başladığı zaman e, meclis kabul ederse olur. Beş dakika sınırlıyorum. Sınırlayamazsınız. Kürsü konuşmak içindir. Sorunları anlatmak içindir. Şimdi bu yasalar bilinmediği için Türkiye Büyük Millet Meclisi sabahleyin saat üçe dörde kadar çalışıyor. Niye? Üç dakikada sınırlar, bir dakikada sınırlar. Der ki hadi güle güle. Şimdi usulü bilmiyor. Usulü bilmediği için ne yapıyor? Kafasına göre bir şeyler yapıyor. Bunu da kanun zannediyor. Mesela bizim görevi iademizle alakalı bana bir yazı göndermiş. Yazının sonunu size okuyorum. Diyor ki işte Sayın Ahmet Erdoğan işte Hatay İdare Mahkemesi falan filan filan. Hesap İnceleme Komisyonu'yla ilgili diyor. Üyeliğinizle ilgili Müfit Tellioğlu'na diyor bilgi verilmiştir. Bana ne? Bana ne kardeşim? Müfit Tellioğlu'na bilgi versen ne olur, vermesen ne olur? Sen bana bilgi vermemişsin ki.
Şimdi usul hatası yapıyor. Yani yasayı bilmeyince sağa sola bir şeyler gönderiyor. Halbuki oradaki yazı gayet net. Sayın Ahmet Erdoğan, şu tarihli e, Meclis Başkanlığı tarafından şahsınıza gönderilmiş olan yazı Hatay İdare Mahkemesi'nin kararıyla hükmünü kaybetmiştir. Eski görevlerinize döneceksiniz diyemiyor. Niye? E komisyon seçmiş, yasalara aykırı. Meslek komitesi seçmiş, yasaya aykırı. beş bin yüz yetmiş dörde aykırı. Tekrar diyor komisyon seçelim, yasaya aykırı. Bir de buna meclisi ortak etmeye çalışıyor. Bakın. Şimdi siz bugün burada bir, vakıfla ilgili seçim yapamazsınız, yasaya aykırı. İki, hesap inceleme komisyonuyla ilgili bir seçim yapamazsınız, yasaya aykırı. Şimdi biz bunu ikaz edeceğiz. Gündeme geçmeyin diyoruz. Biz bunları ikaz edelim. Siz sonra ne yaparsanız yapın. Seçin, yenisini seçin, bir daha seçin. Ama yasaya aykırı. Biz bunu söyleyelim. Bu tutanaklara geçsin ve biz bunu Hatay İdare Mahkemesi'ne dava açalım. Diyelim ki bu adam zaten meclis başkanından dolayı kastediyorum. Ee, adam dediğim için kusura bakmayın. Şimdi burada e, yasalara uygunluk noktasında, yasalara uygunluk noktasında biz uyarımızı yapıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, Cuma günü yaşadığımız bir hadise. Bugün meclis toplantısı var. Gündemin ikinci maddesi mizan incelenmesi. Gündemin üçüncü maddesi hesap inceleme komisyonunun konuşması. Cuma günü geldik, dedik ki bakın burada biz mizan oylayacağız. Madem oylayacağız biz bunu görelim. Dediler yok. Niye? Yok. Yoksa polisi çağırdık. Dedik ki bunlar bizim görevimizi yerine getirtmiyor. Yani gayet gayet basit. Suç duyurusunda da bulunduk. Dedik ki bundan sonra e, işte bize şu evrak lazım. E dilekçe yaz Ahmet Bey. Olur. Günde beş tane yazarım. Ne olacak? Bizim işimiz zaten yazmak, çizmek. Biz bundan yorulmayız arkadaşlar. Biz bundan yorulmayız. Biz mücadeleden kaçmayız. Biz hiç kimseye yanlış yaptırmayız. Bizim bir özelliğimiz de yanlış yaptırmayız. Niçin bizim üzerimize arkadaşlar tepki koyuyor, çıkıyor, gidiyor? E çünkü bizi dinlemiyor ki. Çünkü bir algı oluşturmuşlar. İşte ya bu adam agresif. E agresif tabii. Bağırır yani bir insan makul bir şekilde meramını anlatamazsa, müdahale olursa, bir hukuksuzluk varsa agresif olursunuz arkadaşlar. Sesinizin kısıldığı yerde agresif olursunuz. O zaman sesinizin kısılmaması gerekiyor. Bu adam ne diyor diye dinlemek lazım. Ben yönetim kurulu üyesi Özcan Aslan Bey'i, Adnan Mursaloğlu Bey'i, Muhsin Yeter Bey'i defaten aradım. Dedim ki arkadaşlar şahitlik yapabilir. Arkadaşlar bizim bir takım iddialarımız var. Bir gelin bunu konuşalım.
Yalan da diyebilirler. Vicdanlarına kalmış. Artık yani e, burada her şey de birbirine karıştığı için çok da umursamıyorum. Ama biz asla ve asla burada kavga için gelmedik. Biz Yunus dilinde konuşmak için geldik ama Yavuzlaşmayı da biliyoruz. Yani Yunus dilinden anlamayana biz Yavuzlaşırız arkadaşlar. Resmi tutanaklara geçen bir konuşma bu. Yani bu bir tehdit değil, şantaj değil, hiçbir şey değil. Biz Yunus diliyle konuşmak için buradayız. Bizi Yunus diliyle konuşmak için lütfen sözümüzü kesilmesin, sözümüze müdahale edilmesin. Gelelim e, yönetim kuruluyla ilgili bundan önceki söylediğim, sarf ettiğim sözlere. Arkadaşlar yönetim kurulu üyesi diye kastederken on bir kişiyi kastediyordum. Ben bunda hata yaptığıma inanıyorum. Yönetim kurulunda pırıl pırıl insanlar var. Benim yönetim kurulundan kastım iki kişi bundan sonra. Yani yönetim kurulunun aleyhine konuşursam iki kişi. Gassan Kuran'la Necat Özkaya. Meclis başkanı zaten kabul etmiyorum. Yani ben bu saatten sonra bunun meclis başkanlığını kabul etmiyorum. Bununla ilgili yasal müracaatlarımı da yaptım. Yönetim kuruluyla alakalı yasal müracaatlarımı yaptım. Ee, Bakanlığa e, yönetim kurulunun görevden el çektirilmesi, yerlerine kayyum atanmasıyla ilgili yasal müracaatlarımı yaptım. Sebeplerini bunların birer birer yazdım. Şimdi değerli arkadaşlar bunun için söylüyorum. Şimdi meclis çalışmalarıyla ilgili meclise katkı sağlamanız için buradaki alınmış bir takım kararları görmeniz gerekiyor. İncelemeniz gerekiyor, katkı sağlamanız gerekiyor. En basit bir evrakın fotokopisini istediğim zaman memura emir veriyor. Diyor ki Ahmet Erdoğan'a evrak verme. Arkadaşlar bu sizin zorunluluğunuz. Bakın kanuni mecburiyetiniz. Biz bunu her türlü alırız. Sizden gerilerek de alırız, gerilmeden de alırız. Konuşarak, sohbet ederek, gülerek, çay içerek de alırız. İki türlü yolu var bunun. Bir, mücadele ederek alırız. İki, dersiniz ki ya Ahmet yani nedir ya bir evrak değil mi alt üstü? Al kardeşim incele. Zaten biz şeffafız dersiniz, verirsiniz evrağı. Biz de gider inceleriz. Gelelim arkadaşlar hesap inceleme komisyon raporuna. Her ne kadar tarafıma tebliğ edilmediyse de e, bir şekilde elimize geçti. Hesap İnceleme Komisyonu ve Yönetim Kurulu işbirliği yapmışlar. Özür diliyorum Hesap İnceleme Komisyonu. Personel maaşlarının artırılmasıyla alakalı personelin bugüne kadar yaptıkları çalışmalar değil, yönetime olan sadakatleri dikkate alınarak bir kısmına yüzde seksen beş, bir kısmına eksi. Zam yapmadıkları gibi bir kısmının maaşını aşağı çekmişler. Sonra da demişler ki efendim bu daha önceden yüksek aldığı için biz bunun maaşını düşürdük veya dengeledik. Arkadaşlar personel maaşlarına nasıl zam yapılacağı kanunda belli. Sözle, sözleşmeli personel bunlar. altı yüz elli yedi sayılı devlet memurlarına tabi değiller ama tefettüf oranında birine yaparsınız, birine de az fazla yaparsınız. Birine yüzde seksen beş yaparken birine sıfır yapamazsınız. Bu bir vicdansızlık, bu bir merhametsizlik.
Tekrar konunun iyi anlaşılmasıyla alakalı bir konuya gelince, efendim diyoruz, e, baktık bir kısım üyelerimizin diyor vergi dairesine harçları yatırılmadığı halde gelmişler, seçmen listelerinde yer almışlar ve oy kullanmışlar. Evet, bunu da sizinle işbirliği yaptığı için kamu personelinin oğlunu işe almadınız mı? Adam işini başarılı yapmış, siz de mükafat olarak oğluna iş vermişsiniz. Bundan daha ona şikayetlenecek bir şeyiniz yok ki. Al gülüm ver gülüm olmuş. Atanıza ecdadınıza rağmen bir kişi iş sahibi yapmışsınız. Ve seçimlerden hemen sonra yapmışsınız bunu. Yani adam başarılı çalışma yapmış. Sizin seçilmenizle alakalı, gruplara yeni kayıtlarla alakalı. Siz de bunun karşılığında mükafatını vermişsiniz arkadaşlar. Bunda bir sorun yok. Sorun nerede biliyor musunuz? Bu kayıtlarla alakalı yönetim kurulu üyelerinin bir kısmı aralarında para toplamışlar. Genel sekretere vermişler. Demişler ki arkadaş siz şu e, kayıtları yapın, ben şu kadar para veriyorum. Bireysel kayıt değil. Topluca aralarında para toplamışlar. Allah razı olsun, herhalde genel sekreter de tokatlamış bunları. Ondan sonra genel sekreter tokatladığı için de gitmişler, müracaat etmişler. Şimdi bununla ilgili gerekli mercilere ben yasal müracaatımı yaptım. Bununla ilgili yaptım. Yönetim kurulu üyesi arkadaşımızın mahkemeye verilmesiyle ilgili geçen mecliste ben burada tanık olarak kaldım. Çünkü konuşma hakkım yok. Susturulmuşum. Dedi ki mahkemeye verildi verilmedi bir tartışma, işte kavga falan filan. Gerek yok. İskenderun Cumhuriyet Savcılığında on yedi klasörlük bir dosya var. Bu dosyada adı herkesin geçiyor zaten. Bülent Sekicioğlu Bey'in ismi geçsen olur, geçmesen olur. Bülent Sekicioğlu'nda zaten o davetiye var. Doğru mu Bülent Bey? Daha sonra müşteki, bende de var o davetiyenin bir e, örneği. Müşteki e, işte sanık şeklinde bir ifade. Şimdi burada bir anormallik yokken burada bir gergin konuşma. İspat etmeyen şerefsizdir. Ben vermedim, veren de şerefsizdir. Ya bunlara gerek yok. Bu bir usuldür. Yani şimdi ben gittim Cumhuriyet Savcılığına müracaat ettiğimde, şey, şey Haydar Polis Merkezi'ne şikayet ettiğimde bilgisayarda şöyle kısmen gözüm ilişti. Ne yazıyor biliyor musunuz? Firari sanık. Ya dedim bunlar firari değil. E dediler ki bizde usul bu. Yani firari sanık dedikleri şikayet ettiğim kişi sanki kaçmış gibi karşımda yazıyor. Firari sanık. Hayatınıza rahmet dedim ya. En sonunda bu ünvanı da verdiniz ya.
Arkadaşlar, biz buraya tekrar söylüyorum. Biz Ticaret ve Sanayi Odası meclis üyeleri olarak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu'nun iki kişi hariç bütün kararlarını mutlaka destekleme kararındayız. Fakat bizim bir tek şartımız var. Yasalara aykırı hiçbir şeyi desteklemeyiz. Bu iki arkadaşımızın dışında diğerlerinin de yasalara aykırı bir iş yapacağını düşünmüyorum. Diğerleriyle alakalı zannım var. Bu bendeki zandır. İftira diyen mahkemeye müracaat eder, biz de ispatını yaparız. Bu kadar basit bu. Değerli arkadaşlar, biraz mevzu derin. Şimdi gelelim son noktaya. Can alıcı nokta. Şimdi arkadaşlar bizim borçlarımızdan dolayı düşürmeye kalkan arkadaşlar var. Hani biz biraz da kızmıştık. Dedik etek giydireceğiz falan. Senem Hanım kusura bakma, eteğinizi getirmeyi unuttum ben. Size ve arkadaşlarınıza getireceğim uygun bir zamanda. Beden ölçüleri yoktu bizde.
Ahmet doğru konuş bak.
Ben Senem Hanım'la konuşuyorum.
Başkanım, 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 başkanım,
Senem Hanım'la konuşuyorum. Ben Senem Hanım'la konuşuyorum.
Asabımı bozarım. Asabımı bozarsam
başkanım lütfen.
Bozarsınız.
Lütfen, lütfen.
İstediğiniz gibi bozun.
benim asabımı
Başkanım.
Başkan istediğiniz gibi bozun.
Ahmet Bey bir saniye müsaade edin. Ahmet Bey müsaade edin.
Levent Bey.
öyle bir giydiririm ki bir
Levent Bey, istediğiniz gibi konuşursunuz.
Başkanım.
Yavuz olmanın ne olduğunu da öğretirim sana. Terbiyesizlik yapma.
Başkanım.
Tamam mı?
O sözleri size iade ediyorum.
Tamam mı?
Sadece sözünüzü iade ediyorum.
Müsaade edin.
Etek metek deyip durma bak.
O konuyu bir, müsaade eder misiniz?
Şimdi başkanım, başkanım müsaade eder misiniz? Ahmet Bey zaten bu konuyu bağlarsanız
Arkadaşlar.
Bak haddini aşma.
yirmi dakika yirmi dakika konuştunuz.
Seninle dün konuştum.
Başkan.
Bak yalan konuşuyorsun. Birçok konuda beni konuşturmak bırakma.
Başkan. Başkan.
Başkanım, başkanım
Terbiyesizlik yapma ulan.
Başkan.
lütfen.
Asabımı bozma. Etek kime etek giydireceksin?
Başkanım lütfen.
Senem Hanım'a giydireceğim.
Deneme mi? Kime giydirecektin?
Sana ne?
Hadi sıkıyorsa götür bakayım.
Sana ne?
Başkanım.
Yapma, doğru konuş, tamam mı?
Eteğe ihtiyacı olanlara ben etek veririm arkadaşlar.
Bülent Bey, Bülent Bey sakin.
Siz sabır.
Başkanım.
Senem Hanım. Dinleyeceksiniz efendim. Dinleyeceksiniz.
Başkanım.
Dinleyeceksiniz. Di- dinleyeceksiniz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sakin olun.
Etek giyecekmiş. Kim giyecek lan? Beş dakika konuşacaktı bu. Ne konuşup duruyor bu?
Abi. Arkadaşlar. İstediği kadar konuşsun dedi. Arkadaşlar.
Daha dün konuştum bu hayvanı. Seninle dün konuştum dün. Dün benim yanıma geldin, benimle konuştun. Terbiyesiz.
Abi söylüyorum konuşacak diyorsunuz. Arkadaşlar, istediği kadar konuşsun diyen sizsiniz. Arkadaşlar, burada şahidim var.
Lütfen herkes otursun.
Arkadaşlar istediği kadar konuşsun. Lütfen istediği kadar
Yapmak istediği bu yapsın abi. Ya meclisi dağıtacaksanız meclisi Erdal abi. Bak abi sen var ya yanlış adamın yanındasın, yanlış adamın.
size de. Arkadaşlar.
Sen doğru adamın yanında ol.
Arkadaşlar.
Şimdi gidip ne yazacağını da biliyorum.
Bir saniye başkanım.
Tamam mı abi? Dönüp durma abi. Çıkıp ben bir ben bana bulaşma. Abi ben herkese bulaşırım. Pislik yapan herkese bulaşırım abi ben. Levent, Levent, Levent benim adım abi. Terbiyesizlik sen yapıyorsun.
Arkadaşlar.
Senin yanında yavşak. Yavşak sensin abi. Hayvan herif.
Tatil mi edeyim? Arkadaşlar lütfen oturalım. Arkadaşlar. İptal. Arkadaşlar. Gündemi beş dakika meclisi üç gün sonra erteliyorum arkadaşlar. Meclis üç gün sonra yapılacak. Meclis üç gün sonra ertelenmiştir. Pazartesi gününe, meclisi pazartesi gününe erteliyorum. Pazartesi gününe erteliyorum meclisi.
Ama Levent Bey, ama bir başka. Abi böyle bir şey yok ya.
Tamam. Gel. Alamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Görüşeceğiz. Konuşacağız. Ben daha buradayım. Tamam. Biraz daha sabır.